Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 8 Aralık 2023 Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Biliyorsunuz son günlerde hava oldukça soğudu. Meteoroloji buna karşın uyarılarda da bulundu. Biz de sizlere 8 Aralık Cuma günün hafta içinin son günün hava durumu bilgisini paylaşalım. Marmara bölgesi başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla yağışlı olacak. Yer yer özellikle Kırklareli ve çevresinin karlı karışık yağmur, diğerlerimizin yoğun yağış şeklinde geçmesi bekleniyor. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 10, en düşük sıcaklığı 3 derece. Ege bölgemize bakalım. Ege bölgemiz tamamıyla yağmurlu. Tıpkı diğer bölgelerimiz gibi tüm Türkiye'nin neredeyse tamamı yağmurlu olacak, bunu söyleyelim. En yüksek sıcaklığımız 16, en düşük sıcaklığımız 11 derece. Akdeniz bölgemizde tamamıyla yağmurlu. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı 19, en düşük sıcaklığı 12 derece. İç Anadolu bölgemizin de tamamıyla yağışlı olduğunu görüntülemekteyiz. İç Anadolu bölgemizde yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 11, en düşük sıcaklığı 6 derece. Karadeniz bölgesinde Batı ve Orta Karadeniz yağmurlu, Doğu Karadeniz bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 18, en düşük sıcaklığı 6 derece. Doğu Anadolu bölgesinin sınır illeri bulutlu. Sınır illerinden kastımız Van, Hakkari, Ardahan, Iğdır gibi sınır illerimiz bulutlu. Diğer illerimiz yağışlı, yer yer kar yağışı, yer yer yağmurlu. Bölgenin en yüksek sıcaklığı 10, en düşük sıcaklığı -1 derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla yağmurlu olacak, tamamıyla yağışlı. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı 15, en düşük sıcaklığı 10 derece olacak. Bu şekilde sizlere aktarımı gerçekleştirebiliriz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle 8 Aralık 2023 Cuma gününün 24 saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.